Evet sevgili seyircilerimiz, bugün yeni konuğumuz aynı zamanda moderatörümüz Alper Bey'i de burada konuk etmeden geçemedik. Kendisine toplumda çok sık görülen polikistik over sendromu. Bununla ilgili sorular yönelteceğiz. Nedir bu hastalık? Biliyorsunuz bayanlarda en çok, en önemli olan hormon östrojen ve bunun da salgılandığı yer yumurtalıklar. Ve bu yumurtalıkların kistik yapısı tüm metabolizmamızı etkiliyor. Ve nedir? Alper Bey aslında baktığımızda bir metabolik cerrah, genel cerrah. Nedir ilişkisi? Obezite ile ilişkisini, şeker hastalığı ile ilişkisini soracağız. Hocam hoş geldiniz.
Hocam teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun. Hoş bulduk.
Hocam şimdiden vereceğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz. Hocam bu polikistik over sendromu değindiğim gibi de çok sık görülen, aslında adolesan çağda başlayan ve daha ileriki dönemde de çok etkileyen toplumu, genç kızlarımızı etkileyen bir hastalık. Ve bundan dolayı da ciddi muzdarip oluyorlar. Hocam ilk başta hem izleyicilerimiz daha ayrıntılı bilsin. Nedir bu polikistik over sendromu? Kimlerde görülür? Nasıl bir hastalıktır?
Hocam polikistik over sendromu hastalarımızın çoğu genç hanımlar, sıklıkla genç erişkin çağdaki insanlar ve bir hormonal düzensizlik, bozukluk söz konusu ve ortaya çıkan tablonun nihai görüntüsü kilolu, vücudunda bir takım özellikle yüz bölgesinde, kollarda tüylenme şikayeti olan, yüzünde, çenesinde sivilcelenme olan ve adet düzensizliğinden muzdarip genç hanımlar. Bu hastalarımızın laboratuvar testlerine baktığınızda dişilik hormonlarının düşük, erkeklik hormonlarının yüksek olduğunu ve görüntüleme yöntemlerine de başvurduğunuzda overlerde, yumurtalıklarda çok sayıda kist gelişmiş olduğunu gözlemliyoruz. Ve klasik bir bilgi olarak aslında polikistik over sendromlu hastalar kadın doğum klinikleri, endokrin bölümü ve ihtiyaç duyulduğunda cildiye gibi bölümlerle konsült edilip tedavisi düzenlenmekteydi.
Evet.
Ta ki işin temel sorununun kilodan kaynaklandığı ortaya çıkana kadar. Aslında bu bahsettiğimiz şeylerin hepsi hastalığın sonucu. Asıl mesele kilo.
Kilo.
Evet.
Polikistik over bir hastalık olarak değil, kilo onu etkiliyor.
Doğru. Şöyle ki, her iki cinste de hem erkeklerde hem kadınlarda karşı cins hormonları üretilir. Çok daha düşük miktarda, onda biri, 15'te biri düzeyinde karşı cins hormonu üretilir. Yani erkeklerde dişilik hormonu, bayanlarda erkeklik hormonu üretilir. Bu üretim merkezi genellikle böbrek üstü bezidir. Ancak hanımlarda şöyle bir fark var.
Hanımlarda böbrek üstü bezinden ve kısmen de yumurtalıklardan üretilen hormonlar, öncül hormonlar yağ dokusunda özel bir enzimatik reaksiyonla erkeklik hormonuna dönüşüyorlar. Dolayısıyla bir bayandaki yağ kitlesi arttığında erkeklik <coughs> hormonu miktarı da artmaya başlıyor. Yani işin temelindeki bozukluk, birincil bozukluk her zaman kilo artışıdır. O yüzden kız çocuğumuz 12-13 yaşlarına geldiğinde muhakkak suretle dört dörtlük kilo takibi yapılması gerekir. Çünkü kilo artışıyla beraber bu çocukların kanlarındaki dişilik hormonu, erkeklik hormonu dengesi erkeklik hormonu lehine bozulmaya başlıyor. Ve erkeklik hormonu artıp dişilik hormonu görevini yerine getiremediğinde artık erkek cinsiyet karakterleri ortaya çıkmaya başlıyor. Çocukların adetleri bozuluyor. Sesleri kalınlaşmaya başlıyor. Yüzlerinde tüyler çıkmaya başlıyor. <coughs> Kollarında tüyler çıkmaya başlıyor. Ve omuz yapıları genişlemeye başlıyor. Yani bir erkek çocuğunda gözlemlemeniz gereken değişimler bir kız çocuğunda ortaya çıkmaya başlıyor. Ve bu çocuklar çoğunlukla işte kilo kontrolü artı buna ilaveten bir takım hormonal takviyelerle tedavi edilmeye çalışılıyor. Ancak asıl yapılması gereken şey, olayın kaynağı bu çocuklara kilo verdirmek. Kilo verdirdiğinizde her şey normale dönmeye başlıyor.
Tekrar o büyüyen omuzlar, tüylenme artışı bunlar geriliyor.
Tabii <clears throat> tüylenme artışı geriliyor ama oradaki tüy foliküllerini onlar kalıyor.
Kalmış oluyor, evet.
Onları bir şekilde dermatolojik uygulamalarla bertaraf etmeniz, gidermeniz gerekiyor. Her şeyde olduğu gibi geç kalmamanız gerekiyor. Çünkü geç kaldığınızda bir takım yapılar geri dönmemek üzere kayboluyor. Örneğin eğer tablo ilerlerse, nasıl ki erkeklerde özellikle başın ön tarafındaki saçlardan başlayarak bir açılma söz konusuysa, bu kızlarımızda da eğer tablo ilerlerse saç kaybı ve erkek tipi kellik ortaya çıkabiliyor. O yüzden çok geç kalmamak lazım.
Çok geç kalmak lazım. Bir yandan da hocam WhatsApp ve telefon hat numaralarımızı hatırlatmak istiyorum. Lütfen Alper hocama polikistik overle ilgili soracağınız sorular olursa WhatsApp ve normal telefon numaralarımızdan iletmenizi istiyoruz. Mutlaka size dönüş olacaktır. Hocam obezite tabii burada önlem alacağız. Bununla ilgili ek bir ameliyat var mıdır yoksa normal önleyici diyetlerle mi?
Şimdi polikistik over sendromu tek başına obezite cerrahisi için bir endikasyon teşkil etmiyor. Bu çocukların belli kilo seviyelerinin üzerine çıkması lazım ama bunlar her koşulda olduğu üzere birkaç hekimin bir araya gelerek vermesi gereken bir karar. Ne var ki geç kaldığınızda tablo derinleştiğinde bu çocuklarda geri dönülmez kilo ve bir takım vücutta yapısal değişiklikler kalıyor.
Kilolar oluyor.
O sebeple eğer ilaçla, diyetle, beslenme değişiklikleriyle, sporla bu çocuklar kilo verebiliyorsa bu sanırım yapılabilecek en güzel tedavidir. Ne var ki çocukların çoğunda dirençli bir obezite söz konusu. Ve 13-14 yaşındaki bir çocuğu akranlarından uzakta tutmanız, onların yaptığı şeylerden onu men etmeniz kolay bir şey değil.
Psikolojisi de bozuluyor.
Elbette bu çocuklarda psikolojik sorunlar da ortaya çıkıyor ve adet düzensizliğinin bizatihi kendisinden kaynaklanan psikolojik sorunlar var. Bu çocukların çoğu tedaviyi reddetme eğiliminde, tedaviye karşı bir psikolojik direnç de söz konusu.
Peki hocam burada diyelim hasta hafif kilolu. Burada ebeveynler ne yapacaklar? Burada teşhis için ne yapacağız? Mesela dedik ki çocuğum hafif kilolu, yani biraz iştahı da açık. Burada bu polikistik over başlamış mıdır? Sendrom başlamış mıdır? Zarar vermeye başlamış mıdır? Yani hemen diyete başlayalım ama öncelikle böyle bir yan etki de oluşmuş mu? Gidip hormonal takviye alalım mı ya da ne yapalım? Bunun teşhisi nasıl konuyor?
İlk yapılması gereken şey anne ve babanın 12-13 yaşındaki kız çocuğuyla ileride onu bekleyen vücudundaki değişiklikler konusunda bir bilgilendirme toplantısı, bir bilgilendirme <clears throat> görüşmesi yapması gerekiyor. Bu bilhassa bizim toplumumuzda annenin görevidir. Çok önemli bir görüşmedir bu. İlerleyen dönemlerde vücudunda ortaya çıkacak değişikliklerle alakalı annelerimiz, bazen ablalarımız çocuklarımızı bilgilendirirler. Ve eğer ki çocuğumuzda bir adet düzensizliği varsa bu durumda ilk yapılması gereken şey kan tahlilleridir. Kan tahlilleriyle çocuğun vücudundaki hormon seviyeleri ölçülür ve hormon seviyesindeki dengesizlik hangi seviyedeyse bu belirlenir, tedavi ihtiyacı belirlenir ve ultrasonla da yumurtalıkların görüntüsü muhakkak değerlendirilir. Genellikle yumurtalıklarda kistleşmeye başlama birkaç yıl içinde oluyor. İlk başlangıçta bu olmuyor. Çünkü bunlar normalde yumurtalığın dışına çıkması gereken yapılar içeride birikiyor, kabukta kistleşiyor ve nihai tablo çocuk genellikle 17, 18, 19 yaşlarına geldiğinde ortaya çıkıyor.
O sebeple daha tablo ortaya çıkmadan bu çocukların muhakkak bilgilendirilmesi lazım. Anneler ya da ablalar tarafından.
Çok güzel hocam. Hocam peki şeker hastalığıyla ilgisi? Polikistik over sendromu şeker hastalığı.
Polikistik over sendromunun şeker hastalığıyla bağlantısı obezite yoluyla. Yani bu çocukların çoğunda kilo ile beraber bir insülin direnci başlıyor. Ki biliyoruz artık insülin direncinin bizatihi kendisi bir hastalık. İnsülin direnciniz varsa daha şekeriniz yükselmeden <coughs> damarlarınız tıkanmaya başlıyor. O sebeple eğer çocuğunuzda ortaokul çağındaki kız çocuğunuzda bir kilo sorunu varsa <coughs> bunun ivedilikle çözülmesi gerekiyor hocam. Çözmezseniz bu çocuklarda insülin direnci, diyabet, kalp ve damar sağlığı hastalıkları, hatta bu çocukların önemli bir kısmı daha 30'lu yaşlarına gelmeden kalple alakalı ciddi sorunlar yaşamaya başlayabiliyorlar. Kilo demek sorun demek hocam.
O zaman şeker hastalığı ikincil. Önce kilo, sonra o.
Önce obezite, sonrasında diyabet.
Yani insülin direnci de o zaman kilo alakalı bir bağlantı kuruyor.
Doğru, doğru. Evet hocam.
Hocam bu hastalara bizim tedavide, beslenme şeklinde ve psikolojik şeylerdeki önerilerimiz nelerdir? Yani kısaca aslında bahsettiniz ama böyle toparlayacak olursak ne diyeceğiz? Kilo verirken beslenme tarzı değişikliği ne önereceksiniz?
Bizim birinci önceliğimiz ailelere bunun çözülmesi gereken bir sorun olduğunu anlatmak. Yani ay canım benim maşallah ne de güzel yanakları kıpkırmızı, bunu yapmayacağız. Bunu yapmamalıyız. Çünkü bu çocukların ileride ciddi sağlık sorunları ortaya çıkıyor. Bir, eğer çocuğunuzda kilo ve adet düzensizliği varsa bunun bir sorun olabileceğini kabul etmeniz lazım. İki, muhakkak profesyonel destek almanız gerekiyor. Beslenme uzmanlarından, gerekirse spor hocalarından destek almanız gerekiyor. Ve üç, durumunuzun düzenli olarak takip edilmesi lazım. Yani aldığınız tedaviyle beraber kanınızdaki hormon seviyeleri değişiyor mu? Şayet siz kilo verebiliyorsanız, adetleriniz tekrar düzenli hale gelmeye başlamışsa ve hormon seviyeleriniz artık normale dönüyorsa tamam, doğru yoldasınız ve devam edin. Ancak eğer bu tabloda bir değişiklik yoksa, bilhassa adet düzensizliği ve vücutta artan bir tüylenme söz konusuysa, özellikle çene altı bölgesinde kız çocuklarında bir tüylenme söz konusuysa artık kalıcı vücut değişiklikleri ortaya çıkacak demektir. Acil çözüme ihtiyacınız var demektir. Bir an evvel ilgili sağlık kuruluşlarına başvurmalısınız demektir.
Tabii bu yaş çocukları için tabii son hastalık tam böyle oturmadan önlemler alıyoruz ama diyelim ki 20, 25, 30 yaşlarında farkına vardı. Burada da tedavi yöntemlerimiz var değil mi hocam?
Elbette. Şimdi bu insanların önemli bir kısmı ben neden çocuk sahibi olamıyorum diye geliyorlar. Ve kadın doğum kliniklerine başlıyorlar. Yapılan tetkiklerde aslında polikistik over sendromu oldukları, hormonal yapıda ciddi bir düzensizlik olduğu ve bu haliyle zaten doğal olarak bir gebeliğin mümkün olmayacağı anlaşılıyor. Hocam, hayatınızın ne kadar uzun bir süresini kilo fazlalığıyla geçirmişseniz o derecede büyük sorunlarla karşılaşıyorsunuz.
Tabii.
Kilo bir sorun. Özellikle ilkokul 4. sınıf işte 12 yaş, 11 yaş, 13 yaş kız çocuğunuz kilo almaya başlıyorsa hemen sirenleri açmanız lazım. Çünkü bu bir soruna dönüşecek. Bu çocuk ilerleyen yıllarda hem dış görüntüsüyle alakalı, hem hormon yapısıyla alakalı, hem de gelecekte anne olmasıyla alakalı sorunlar yaşayacak. Bizim kız çocuklarımızda, elbette erkek çocuklarımızda da kilo ile alakalı önlemler almamız gerekiyor. Ama bir kız çocuğunun hayatında 12-13 yaş çok büyük bir önem arz ediyor. Bu çocukların muhakkak dört dörtlük kilo kontrolü sağlanması, beslenmelerinin gözden geçirilmesi ve düzenli olarak egzersiz yapmalarının sağlanması lazım. Çocuğun gönlünce beslenmesine izin vermememiz lazım. Ama bunu yasaklar koyarak yapmamalıyız.
Bilgilendireceğiz.
Bilgilendirerek yapmalıyız. Yani çocuklarımızı sağlıklı gıda nedir? Bunu neden tüketmelisine karşımıza alıp anlatmalıyız. Ve en önemlisi bizim çocuğumuza iyi bir örnek teşkil etmemiz gerekiyor. Tüketmesi gereken sağlıklı gıdaları anlatırken önce bizim onları tüketmemiz gerekiyor. Egzersizin önemini anlatırken önce bizim egzersiz yapmamız gerekiyor ve kilo fazlalığının sıkıntılarını anlatırken bizim fazla kilolu olmamamız gerekiyor. Bizim çocuğumuza iyi bir örnek teşkil etmemiz gerekiyor.
Hocam dilinize sağlık. Çok da güzel anlattınız. Aslında toplumda biliyoruz ki kalp ve damar hastalıklarının hepsinin baktığımızda kökeninde bu düzensiz beslenme, kilo alma, bunlara bağlı tansiyon gelişimi, ciddi risk faktörleri hepsi bu tarzdan geliyor.
Evet.
Yaşama tarzı, yaşam tarzı, beslenme tarzı.
Bunlarla beraber tabii ben polikistik over sendromunun asıl ana kökeninin kilo olduğunu açıkçası sizden daha böyle ayrıntılı dinledim. Çok da güzel bir bilgi oldu.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Buradan son bir güzel bir mesaj istiyoruz sizden. Topluma ne diyoruz bu beslenme açısından? Yani genel olarak sadece polikistik over değil. Tabii ki konumuz bu. Ama tüm hastalıklar, işte siz bir sürü diyabetli hasta görüyorsunuz.
Evet.
Bir sürü onların sorunlarını, ek yaralarını görüyorsunuz. Kalp hastalıklarıyla geliyorlar. Bunlarla ilgili isterseniz sizden genel bir öneri. Çünkü izleyicilerimiz bizden bir de öneri istiyorlar. Yani polikistik overi tanıdık. Bir de öneri hocam. Sizden altın değerinde öneriler istiyoruz.
Şu an toplumumuzdaki ve modern toplumlardaki en büyük sıkıntı ne yazık ki metabolik sendrom denilen ve başlangıçta kilo fazlalığıyla seyreden bir tablo. Ve bizim bu tablodan kendimizi koruyabilmemiz için bir, gıdanın sağlığını biliyor olmamız lazım. Çünkü gıdanın sağlığı demek insanın sağlığı demektir. İki, muhakkak ambalaj okumayı biliyor olmamız lazım. Alışverişe çıktınız, ondan bir tane, bundan bir tane, bunu yapmayın. Ambalajı okuyun. Sağlıklı gıdaların peşinden gidin. Daha fazla lif tüketin. Muhakkak öğleden sonra meyve yiyin. Muhakkak yoğurt tüketin, gerekli kalsiyum alın ve en önemlisi egzersiz yapın.
Egzersiz.
Egzersiz bu işin olmazsa olmazı Sayın Hocam.
Çok güzel hocam. Hocam bizim de yaşadığımız tabii her zaman bunlar. Egzersiz bazen kişiler tabii egzersiz yaptığı zaman aniden kilo veremiyorlar. Burada dirayetli olacağız ve bunu devamlılık arz eden bir şekle getireceğiz. Yoksa egzersiz bir gün, iki gün olmuyor değil mi hocam? Bazen vazgeçiyoruz çabuk.
Kimi hastalarımız bize şunu söylüyorlar. Yahu ben bir dakika durmuyorum. İşte oraya da koşuyorum, buraya da koşuyorum. Hayır. Egzersiz o değil. Egzersiz bir, eşofmanınızı giyeceksiniz. Spor ayakkabınızı giyeceksiniz. Yanınıza suyunuzu alacaksınız ve sırtınızdan ter çıkıncaya kadar koşturacaksınız. Kalbiniz, akciğeriniz, iskelet yapınız neye müsaade ediyorsa, koşturmaktan kastım koşmak değil. Evde salonunuzda da yapabileceğiniz çok sayıda egzersiz var. Ama önemli olan sizin sadece egzersiz yapmak için hem ruhen hem ekipman olarak bedenen hazırlanmış olmanız ve buna zaman ayırmanız gerekiyor.
Hocam çok güzel bilgiler, çok değerli. Aslında uyarılar aynı zamanda. Size bu konuda bilgilendirdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Konuklarımıza da buradan uyarıları lütfen dikkate alınız diyorum. Hepinize teşekkürler. Yeni konuğumuzla birlikte olacağız.